Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bahar Hanım yolladı anahtarı.
Ha tamam.
Ne zaman halledersin acaba kapıyı? Yani ne diyeyim Bahar Hanım'a?
Elimde küçük bir işim var. Onu halleder halletmez oradayım.
Eyvallah ustacığım, kolay gelsin.
Elif kızım.
Tahsin'cim bir şey mi istedin?
Ya Nur Hanım çay bitti de tazelesin diyecektim de.
Ha yok, ben kendimi alacağım, sana da getireyim canım.
Ha, sağ olasın. Sana da iyi akşamlar Hale Hanım. Ne o? Bizim davaya mı çalışıyorsun yoksa? Fazla heveslenmeyin. Doğan Yener bu davadan bir sonuç çıkaramayacak.
Ödün kopuyor değil mi fabrikan kapanacak diye? O yüzden sakladın Eşref Güner'i. Tanıklık etmemesi için.
Ya Doğan Yener yani bu söylentiler üzerine mi yetiştiriyor sizi? Vallahi yazık ya. Gerçekten yazık. Sen acaba doğru yerde mi staj yapıyorsun ha?
Bak sana söz veriyorum. Mahkemeden önce bulacağım Eşref Güner'i. Hakkettiğin cezayı alacaksın. Hiç merak etme.
Haleciğim, sen yine bir şey mi dedin benim kızıma?
Yok vallahi bir şey demedim Nur Hanım. Ne diyebilirim ya? Takılıyorum ya.